Değerli öğrenciler, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar bir noktanın bir doğruya uzaklığına bakacağız. Evet, bir noktanın doğruya uzaklığı dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Noktamı alıyoruz. Doğru denkleminde yerine yazıyoruz. Yani x gördüğüm yere x sıfır, y gördüğüm yere y sıfır yazıyorum. Artı c mutlak değer içerisinde olacaktır. Bölü diyorum. Karekök içerisinde a kare artı b kare. A ve b nedir? X'in ve y'nin katsayılarının karelerini alıyoruz. Bu şekilde bir noktanın doğruya uzaklığını buluyoruz. Noktayı alıp doğru denklemde yerine yazarak. Evet, ilk sorumuza bakarsak A bire üç noktasının x artı iki y artı on üç eşittir sıfır doğrusuna uzaklığı diyor kaç birimdir diyor. Ne yapıyorum? Noktamı alıyorum. Noktamız A bire üç noktası. Doğrumuz da nedir? X artı iki y artı on üç eşittir sıfır doğrusunun uzaklığını bulmak istiyorum. Ne yaparız? A H uzaklığı eşittir diyorum. Noktamı alıp doğru denklemi de yerine yazıyorum. Mutlak değer içerisinde x gördüğüm yere bir, artı y gördüğüm yere üç, artı on üç bölü diyorum. Ne olacaktır? X'in katsayısı birin karesi, y'nin katsayısı ikinin karesini alıyoruz. Burada ne olacaktır? ona on üç, altı da on dokuz, bir daha yirmi olacaktır. yirmi bölü kök beş. yirmi bölü kök beş de neye eşittir? dört kök beş eşittir diyoruz cevabımız. Geçelim. Bu sorumuzda T ikiye K noktasının doğrusuna uzaklığı iki birim olduğuna göre diyor. K aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Noktayı alıp doğru denklemde yerine yazıyorum. Uzaklık iki eşittir diyorum. Mutlak değer içerisinde üç çarpı x gördüğüm yere iki eksi y, dört çarpı y gördüğüm yere k yazıyorum. Artı yirmi dört diyorum. Bölü kök içerisinde ne olacaktır? üçün karesi artı dördün karesi diyoruz. Kök yirmi beştir, beş olacaktır. beş çarpı iki nedir? ondur. on neye eşit olacaktır? Mutlak değer içerisinde otuz eksi dört k olacaktır diyoruz. otuz eksi dört k ona eşit mutlak değer içerisindeki ifade. Buradan ne olacaktır peki? Kırmızıyla seçelim. bir otuz eksi dört k değeri eşittir on alabilir diyoruz. Bir de otuz eksi dört k değerimiz eşittir eksi on değerini alabilir. Burada ne olacaktır? dört k yirmi o değeri olacaktır. dört k eşittir yirmiden. K eşittir ne olacaktır? beş olabilir. Buradan da dört k eşittir kırk olacaktır. Buradan da k eşittir on değerini alabilir diyoruz. Benden sonra da k aşağıdakilerden hangisini alabilir? Olabilir diyor. Aşağıdakilerden beş var. Cevap beş olabilir diyoruz. Geçelim.
Evet, buraya baktığımız zaman denklemiyle verilen doğru üzerinde olan A B C üçgeni veriliyor diyor. A noktası üçe dört, B C üç kök onmuş. Doğrumuz B C kenar üzerindeymiş. Hemen bir doğru çizeyim. B C doğrusu. Bu şekilde bir B C doğrumuz olsun. Peki B C uzaklığı ne? üç kök on demiş. Sonra doğrumuzun da denklemi nedir? X artı üç y eksi beş eşittir sıfır doğrusu diyor. A noktası da üçe dört vermiş. Burası A noktamız olsun. üçe dört noktası. Benden ne istiyor? A B C üçgeninin alanını istiyor. Alan için benim neye ihtiyacım var? Yüksekliğe ihtiyacım var. O zaman noktadan doğruya yükseklik çizdim. Yükseklik h eşittir diyorum. Ne olacaktır? Doğru noktamı alıp doğru denklemde yerine yazıyorum. Noktanın doğruya uzaklığı. Ne, ne olacaktır? X gördüğüm yere üç artı Y gördüğüm yere dört yazıyorum. üç çarpı dört. Eksi beş diyorum mutlak değer içerisinde. Bölü kök içerisinde ne olacaktır? birin karesi üçün karesi olacaktır diyoruz. Buradaki ifade on iki, üç daha on beş, beş çıkarsa on olacaktır. on bölü kök on olacaktır. on bölü kök on'da neye eşittir? Kök on'dur diyoruz. H yükseklik nedir? Kök on'dur. Peki alan diyor. Alan nedir? Yükseklik çarpı yani kök on çarpı taban üç kök on bölü iki diyoruz. O da ne olacaktır? otuz bölü ikiden cevap on beştir diyoruz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman A, B, C noktaları olan köşe, köşe koordinatları A, B, C olan A B C üçgen B C kenarına ait yükseklik diyor kaç birimdir? Hemen A B C üçgenini çizeyim. Burası A noktası nedir? sekize üç noktası. B noktamız ikiye beş noktası. Bu da C noktamız da nedir? dörde altı noktası diyoruz. Benden A B C üçgen B C kenarına ait yükseklik diyor. Yani A'nın B C'ye olan uzaklığı diyor kaç birimdir? H istiyorum. Önce ben B C doğrusunun denklemini bulmam lazım. Önce B C'nin denklemi için B C'nin eğimini bulmam lazım. M B C diyorum. B ve C'den geçen doğrunun eğimi ne eşittir? Y'ler farkı altı eksi beş bölü x'ler farkı dört eksi iki olacaktır. Buradan da ne olacaktır? bir bölü ikidir diyoruz. B C'nin eğimi ne? bir bölü iki. Şimdi eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemini yazıyorum. Değişken x'e noktası yazarsak ne olacaktır? Y eksi altı bölü x eksi dört ne eşittir? Eğim bir bölü iki eşittir diyoruz. Düzenlersek ne olacaktır? X eksi dört eşittir iki y eksi on iki olacaktır.
Eksi iki y eksi on iki diğer tarafa atıyorum. Ne olacaktır doğru denklemi? X eksi iki y artı sekiz eşittir sıfır doğrusudur diyoruz. Doğru denklemi bulduk. Şimdi noktanın doğruya uzaklığını bulacağız. Noktanın doğruya uzaklığı için bu doğrumuzun denklemini yazayım buraya. X eksi iki y artı sekiz eşittir sıfır diyoruz. Noktanın doğruya uzaklığı h eşittir diyorum. Noktamı alıp doğru denklemde yerine yazıyorum. Mutlak değer içerisinde x gördüğüm yere sekiz, eksi iki çarpı y gördüğüm yere üç, artı sekiz diyoruz. Bölü ne olacaktır? X'in katsayısı birin karesi, y'nin katsayısı ikinin karesi diyoruz. Ne olacaktır? on altı eksi altıdan on bölü kök beş olacaktır. on bölü kök beş de neye, neye eşittir? iki kök beştir diyoruz. Ne oldu? Noktanın B C doğrusuna uzaklığı nedir? iki kök beş birimdir diyoruz. Geçelim. Bu iki doğru arasındaki uzaklık L uzaklığı eşittir diyorum. Sabit sayıların farkı mutlak değer içerisinde C bir eksi C iki diyorum. Bölü kök içerisinde ne olacak? Ne olacaktır? X'in katsayısının karesi y'nin katsayısının karesidir diyoruz. Doğrular birbirine paralel olacağı için x'lerin ve y'lerin katsayıları ne olacaktır? Burada birbirine eşit olacaktır. Sadece sabit terimler farklı olacaktır. Ondan dolayı sabit terimlerin farkı bölü kök içerisinde a kare artı b kare diyoruz. İki doğru arasındaki uzaklık için. Örnek sorumuza bakarsak, bu da doğrular arasındaki uzaklık iki birim demiş. Bakıyorum bu doğrular paralel mi? Evet. X'ler ve y'lerin katsayıları eşit. O zaman uzaklık iki eşittir diyorum. Sabit terimlerin farkı mutlak değer içerisinde k eksi yirmi bir. Böyle diyorum. Kök içerisinde ne olacaktır? sekizin karesi on beşin karesidir. Bu sekiz, on beş, on yedi özel üçgenine girecektir. Yani burası ne olacaktır? on yedi olacaktır diyoruz. iki ile on yedinin çarpımı nedir? otuz dört eşittir. Ne olacaktır? Mutlak değer içerisinde k eksi yirmi birdir diyoruz. Ne olacaktır? Buradan k eksi yirmi bir değerimiz eşittir otuz dört olabilir. Buradan ne olacaktır? K eşittir elli beş deriz. K değerini bulunuz. Bir K değeri budur. Diğer K değerimiz ne olacaktır peki? Değeri otuz dört eşittir. Yani eksi otuz dört bir eksi olarak çıkar. Eşittir diyoruz. K eksi yirmi bir. Eksi otuz dörde eşit olabilir. Bir artırısını bir eksilisini çıkartıyoruz çünkü. Eksi yirmi bir diğer tarafa artı yirmi bir olarak geçecektir. Buradan K ne olacaktır? Eksi otuz dört artı yirmi bir olacaktır diyoruz. Buradan da K eşittir nedir? on üç, yani eksi on üç değerini alacaktır. Benden diyor ki K değerlerini bulunuz. Bir K değeri elli beş, diğer K değeri nedir? Eksi on üçtür diyoruz. Geçelim.
Evet, bu sorumuzda D bir ve D iki doğruları arasındaki uzaklık diyor kaç birimdir? Yine doğrular birbirine paralel. X'ten ve Y'den katsayılar eşit. O zaman sıkıntı yok. Ne yapıyorum? Sabit terimlerin farkı diyorum. Mutlak değer içerisinde on iki eksi eksi sekiz diyorum. Mutlak değer kapattım. Bölü kök içerisinde ne olacaktır? üçün karesi artı dördün karesi diyoruz. Burası mutlak değer içerisindeki ifade yirmidir. Bölü. Burası da ne olacaktır? beş olacaktır. Kök yirmi beş beş olacaktır. yirmi bölü beş de neye eşittir? dörde eşittir diyoruz. Evet, cevap D şıkkı olacaktır. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman yine burada bakarsak burada x'in ve y'lerin katsayıları eşit değil. Burada da artı üç x, burada eksi üç x. O zaman bunları eşitlememiz lazım. Ben diyorum ki burasını eksiyle çarparsam birinci doğrumuz nedir? üç x eksi dört y eksi on eşittir sıfır doğrusu. Diğerini eksiyle çarparsam ne olacaktır? Eksi üç x olacaktır. Pardon. üç x eksi dört y eksiyle çarparsam artı on olacaktır. Eşittir sıfır diyoruz. Şimdi bu iki doğru arasındaki uzaklık eşittir diyorum. Sabit terimlerin farkı diyorum. Alttaki ifade on eksi üstteki ifademiz eksi on. Sabit terimlerin farkı mutlak değer içerisinde bölü kök içerisinde ne olacaktır? üçün karesi artı dördün karesi diyoruz. Burası yirmidir. yirmi bölü burası da ne olacaktır? beştir. yirmi bölü beşten dört olacaktır diyoruz. Ne diyor? D bir ve D iki doğru arasında çizilebilecek diyor. Şimdi iki doğru şöyle çizelim. Bu iki doğru arasında çizilebilecek en büyük çemberin diyor. O zaman bu çemberler ne olacaktır? Birbirine şöyle paralel olacak şekilde çember çiziyorum. Uzaklık iki, yani çapımı çemberin çapı dört birim. O zaman yarıçapı ne olacaktır? iki birimdir diyoruz. Benden çemberin çevresi. Çemberin çevresi neydi? iki pi r diyorduk. Burada r iki'di. Burasıyla iki pi çarpı r ikiden ne olacaktır? Cevap dört pi deriz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman D bir ve D iki doğruları arasındaki uzaklık diyor kök otuz dört birim olduğuna göre K'nın alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Burada ne yapıyorum? Aradaki uzaklık kök otuz dört diyoruz. Eşittir diyorum. Noktama iki doğru arasındaki uzaklık sabit terimlerin farkı k eksi eksi üçten k artı üç diyoruz. Böyle diyorum. Kök içerisinde üçün karesi artı beşin karesi diyoruz.
beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz, otuz dört yani kök otuz dört. Kök otuz dört ile kök otuz dördün çarpımı otuz dört olacaktır. Ne oldu buradan? K artı üç diyoruz. Mutlak değer içerisindeki ifade neye eşittir? otuz dörde eşittir diyoruz. bir. Buradan pozitif olarak çıkartırsak K artı üç eşittir otuz dört değerini alabilir. Buradan K eşittir otuz bir deriz. Bir de ne olacaktır? K artı üç eşittir eksi otuz dört değerini alabilir. Buradan da ne olacaktır? K eşittir eksi otuz yedi olacaktır diyoruz. Buradan diyor ki K'nın alacağı değerler toplamı. Bir K otuz bir değerini alıyordu. Bir de eksi otuz yedi değerini alıyordu. Bunların toplamı ne olacaktır buradan? Eksi altıdır diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Geçelim. Evet. D bir ve D iki doğruları arasına çizilebilecek diyor. En büyük karenin alanı nedir diyor. Burada da iki doğrumuz var. Çizelim. Bu şekilde. Birinci doğrumuzu yazayım. X artı iki artı on üç eşittir sıfır doğrusu. Diğer doğrumuz da nedir? X artı iki y eksi iki eşittir sıfır doğrusu diyoruz. Benden D bir ve D iki doğru arasına çizilebilecek en büyük kare diyor. Şöyle bir kare çizelim. Maviyle göstereyim. Bu şekilde bir kare çizdik. Karede yükseklik h olsun diyorum. Bir kenar h. H neye eşittir? İki doğru arasındaki uzaklık, paralel iki doğru arası uzaklık nedir? Mutlak değer içerisinde on üç eksi eksi iki diyorum. Şöyle on üç eksi eksi iki. Mutlak değer kapattım. Bölü kök içerisinde ne olacaktır? X'in katsayısı birin karesi, y'nin katsayısı ikinin karesi diyoruz. Buradaki ifade on beş bölü diyorum. Kök beş olacaktır. O da neye eşittir? üç kök beştir diyoruz. Burada ne olacaktır? Karenin bir kenarı neye eşittir? Bulduk. üç kök beş eşittir diyoruz. Burası da üç kök beş. Peki benden alan diyor. Karenin alan nedir? Bir kenarın karesidir. Yani alan eşittir diyoruz. Ne olacaktır? üç kök beşin karesi diyoruz. Karesini aldığımız zaman da burada ne olacaktır? Cevap kırk beştir deriz. Geçelim. Bu sorumuza baktığımız zaman D bir, D iki, D üç doğruları birbirine paralel demiş sorumuzda. A B C üçgeni ağırlık merkezi G noktasıdır diyor. Şimdi bakıyorum D bir, D iki, D üç paralelse ne olacaktır? Eğimler birbirine eşit olacaktır. D bir doğrusunu yazarsak buraya x eksi üç y artı dört eşittir sıfır diyoruz. D üç doğrumuz da nedir? X eksi üç y Eksi sekiz eşittir sıfırmış. Peki D iki doğrusu da y eşittir mx artı n diyor. Burada eğimler birbirine eşittir dedik. Bu doğrumuzun eğimi bir bölü üçtür. O zaman bizim bu doğrumuzun eğimi de yine bir bölü üç olacaktır. Eğim bir bölü üç nedir? Burada x'in katsayısı y eşittir mx artı n doğrusunda x'in katsayısı eğim veriyordu. Yani buradan ne olacaktır? M eşittir bir bölü üçtür diyoruz. Şimdi m'e bir bölü üç yazarsam ne olacaktır? Y eşittir x bölü üç artı n olacaktır. N'i diğer tarafa atarsam ne olacaktır? Y eksi n eşittir x bölü üçe üç ile çarptığımız zaman x eşittir üç y eksi üç n olacaktır. Bunu da düzenlersek eksi üç y eksi üç n'i diğer tarafa attığımız zaman o da x eksi üç y diyoruz. Artı üç n olacaktır. Artı üç n eşittir sıfırdır deriz. Şimdi buradan artış azalış miktarına bakacağız. Ağırlık merkezin kenara olan uzaklığı k ise köşeye olan uzaklık iki k'ydı. Şimdi sekizden eksi sekizden artı dörde kaç artmış? on iki artmış. Diyorum ki üç k'da on iki artarsa diyorum. K'da diyorum buradan buraya K birimde kaç artacaktır? dört artacaktır. O zaman dört arttırarım. Eksi sekiz dört arttırdığımız zaman ne olacaktır? Artı dört olacak. Pardon, eksi dört olacaktır. Eksi sekiz dört arttırıyorum. Eksi dört olur. Ne oldu? Buradan üç n eşittir ne olacaktır? Eksi dört olacaktır. Buradan n eşittir eksi dört bölü üç deriz. Peki m dediğimiz ifade de nedir? Burada bir bölü üçtü. M eşittir bir bölü üç. Benden m artı n toplamı diyor. Hemen toplarsak taraf tarafa m artı n eşittir diyorum. Eksi dört bölü üçte bir bölü üçün toplamı ne olacaktır? Eksi üç bölü üç olacaktır. O da cevap eksi birdir diyoruz. Cevap A şıkkıdır. Geçelim. Kesen iki doğrumuz olsun. Yani bir doğrumuz D bir doğrusu, bir de D iki doğrularımız kesiyor. Ben bu iki doğrunun açıortay denklemini bulmak için D buradan iki tane açıortay doğrusu olacaktı. D bir ve D iki doğru arasında bir. Burada çizdiğim D dört doğrusu açıortay doğrusudur. Bir de ben buradan açıortay doğrusu çizebilirim. Onu da maviyle göstereyim. Bir de buradaki maviyle gösterdiğimde yine D bir ve D iki arasındaki açıortay doğrusu diyoruz. Bu iki doğru arasındaki açıortay denklemlerini bulmak için ne yapıyorum? Birinci doğrumuz mutlak değer içerisinde yazıyorum. Bölü diyorum.
Birinci doğrumuzda x'in katsayısı a birin karesi, y'nin katsayısı b birin karesi diyoruz. Eşittir. İkinci doğrumu aynen mutlak değer içerisinde yazıyorum. Bölü diyorum. X'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesini alarak eşitliğini yapıyoruz. Örnek sorumuza bakarsak, doğrularına eşit uzaklıkta bulunan diyor. Noktaların geometrik yerinin denklemi, yani açıortay doğrularını bulunuz diyor. Birinci doğru mutlak değer içerisinde yazıyorum. Ne olacaktır? üç x artı dört y artı iki diyorum. Mutlak değeri kapattım. Bölü kök içerisinde üçün karesi dördün karesinden ne olacaktır? beş olacaktır. Kök yirmi beşten beştir. Eşittir. İkinci doğrumu aynen yazıyorum. Onu da maviyle yazayım. Buradan da ne olacaktır? dört x yine eksi üç y artı beş diyorum. Bölü x'in katsayısı dördün karesi, y'nin katsayısı üçün karesinden kök yirmi beşten o da beş olacaktır diyoruz. Burada ne olacaktır? Buradaki beşler birbirini götürecektir. Bir mutlak değer içerisinde iki ifadeyi bir pozitif olarak dışarı çıkartabiliriz. Pozitif olarak çıkart, dışarı çıkartırsak üç x artı dört y artı iki eşittir ne olacaktır? Buradan dört x eksi üç y artı beş eşittir sıfıra. dört x eksi üç y artı beşe eşit olacaktır. Buradan x'i ve y'yi diğer tarafa attığımız zaman ne olacaktı buradan? Eksi x artı yedi y. beş de bu tarafa atarsa eksi üç eşittir sıfır doğrusu olacaktır. Eksi ile çarptığımız zaman düzenlersek x eksi yedi y artı üç eşittir sıfır doğrusudur diyoruz. Bir doğrumuz bu. Diğer doğrumuz için de ne yaparım? Birini eksiyle dışarı çıkartırım. Ne olacaktır? üç x artı dört y birincisini aynen dışarı çıkartıyorum. Artı iki eşittir. İkincisini eksiyle dışarı çıkartıyoruz. Negatifini. Ne olacaktır? Eksi dört x artı üç y eksi beş olacaktır. Diğer tarafa attığımız zaman yedi x artı y olacaktır. Artı yedi eşittir sıfır diyoruz. Bulduk. Açıortay denklemlerin biri budur. Diğer denklemimiz de bu olacaktır diyoruz. Cevap bu şekildedir. Geçelim. Evet, doğrularına eşit uzaklıkta bulunan noktaların diyor. Geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor sorumuzda. Ne yapıyorum? Mutlak değer içerisinde yazıyorum. iki x artı üç y artı iki bölü diyorum. Kök içerisinde ne olacaktır? ikinin karesi artı üçün karesi. Eşittir diyorum. İkinci doğrumu mutlak değer içerisinde yazıyorum. üç x artı iki y eksi dört. Mutlak değer içerisinde ne olacak?
Bölü diyorum. Kök içerisinde ne olacaktır? üçün karesi ikinin karesi diyoruz. Buradaki ifadeler birbirini götürecektir. Kökler birbirine eşittir. Götürür. Bunun birincisini aynen yazıyorum. Yani iki x artı üç y artı iki eşittir diyorum. Ne olacaktır? üç x artı iki y eksi dörde. Eksi üç x ve artı ikiyi diğer tarafa attığımız zaman ne olacaktır? Eksi x artı y artı altı olacaktır. Eşittir sıfır. Buradan düzenlersek yani x eksi y eksi altı eşittir sıfır doğrusu. Yani x eksi y eşittir altı doğrusu olacaktır. Hangisi olabilir? Şıklarda bu var. Bu olabilir. Peki diğer nedir peki? Diğerinde eksiyle dışarı çıkartırız. Yani iki x artı üç y artı iki eşittir diyorum. İkinci ifadeyi eksiyle çarparak dışarı çıkartırız. Eksi üç x eksi iki y artı dört olacaktır. Diğer tarafa attığımız zaman buradan da beş x artı beş y ne olacaktır? Eksi iki eşittir sıfır doğrusu olacaktır. Dikkat edersek beş x artı beş y eksi iki şıklarda yok. Dolayısıyla cevap B şıkkıdır diyoruz.